Ee, bu, e, bu Felix'in üçüncü konsertidir. Ee, sabah da Felix konserti Felix ve Sabahda Felix'in yeni konsert olacak. Felix'in ve Pelin'imizin e, Pelin'imizin ikinci konsert olacak. Ve Felix'imizin de dördüncü konsert olacak. Final konserti ve tüze videolar çekip koyacağım YouTube'a ve TikTok'a. TikTok'la ama YouTube'la ama. Gördünüz kimi Bakın bakın bakın. Ya <laughs> ya. <laughs> konsertimizin baş kahramanları <laughs> ve Peremen Melim ve Fekir Melim. Gördünüz kimi bakalım. Bəlin. Ben... <laughs> Gördüğünüz bakın, bakın, bakın. Yaxşı gibi ağrır diyenip. Bakın. Sağ olun ve salamat kalın. Özünüzə yaxşı bakın. Bu videoların devamını gelmesin Size Youtube'da like atın. Abone olun. TikTok'da takip atın e, ee, bil, bildirişleri açık koyun ve e, teze video adına haber tutmak istiyorsanız bildirişleri açık koyun teze videolar gelecek sağ olun sağ olun yeni video ile karşılaştım Rex'in sahibi ben ziyaset edeyim ben ziyaset edeyim ziyaset

ဒီဘူအန်ဒါအလေးစား될ကြေး kameraya bak kameraya bak Sağ olun Samad Buyurun ee, Bu Felix'in 3. konsertidir ee, Sabada Felix'in yeni konsert olacak. Felix ve Pelin'imizin eee Pelin'imizin ikinci konsert olacak ve Felix'imizin de dördüncü konsert olacak. Final konserti ve size videolar çekip koyacağım YouTube'a ve tık tık tıklama YouTube'a YouTube'lama. Gördüğünüz gibi Bakın! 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 Yaa! Yeah. Konseptimizin başka kahramanları ve Perihan Müellim ve Ferkül Müellim. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın! Yeah. <laughs> Gördüğünüz gibi bakın. Bakın! Bakın! Ne kadar güzel mağaralar Sağ olun ve salamat kalın özünüze. yaxşı bakın. Bu videoların devamını sizə size. Ee, YouTube'da like atın, abone olun. Tiktok'da takip atın. Ee, bildirişleri açık oyun ve e, tez videolardan Haber olmasınız ise. bildirişləri açıq qoyun. Tezə videolar gələcək. Sağ olun, sağ olun. Fərənimizdə şey indi fəlikimiz üçün 3-cü üç, konsert gəlir. Gördünüz ki, baxın. Həmçinin fərənində çəkdim. Bir hadisə eksiz çəkmişdim. Yenə yəni, 3-cü konsert gələcək. İndi səbətə qoyasınız. Sağ olun, sağ olun. Bunu da hemşin çıktı kalmak oluyorum. Hemşin YouTube ama Face'in videosu da gelecek şimdi. Burada Permem yanına e, ee... çekim videosu falan. Sıra Permem yeni videosu geleceğiz. Bu tiktoklarım için de tıktıklarım için çektiğim ee... şimdi şimdi bir Facebook'un Facebook'un Bıraklar çektim, şimdi Peri çekiyorum çekeceğim. Bu, bu şimdi TikTok için. Bıraklar YouTube için. Ee, şimdi gidip Felix'in de çekeceğim. YouTube'a tık tık Şöyle, bu şimdi TikTok'lar pe için. Peri ve Felix için. Peri Mermi ve Felix için. Sağ olun, sağ Sağ olun, sağ Bunu da hemşin çıktı kalma koyarım, hemşin YouTube ama Facebook videosu da gelecek şimdi burada permen mi ee, çekim videosu falan sıra Facebook yeni videosu geleceğiz. Bu tiktoklarım için de itibarımcı çektiğim ee, Şimdi Şimdi Ve Facebook'un Facebook'un bir hala çektim. Şimdi perlerini çekiyorum. Bu, bu şimdi TikTok üçündü. Bir arkadaşlar YouTube üçündü. Ee, şimdi gidip Felix üçünü de çekeceğim. YouTube'a YouTube, YouTube böyle çıktık baba hocam. Şimdi bu şimdi TikTok'larım için. Perlerim ve Felix benim için. Perlerim ve Felix benim için. Sağ olun olun Bu ee, bu Felix'in 3. konsertidir. Ee, sabah da Felix konserti Felix ve sabada Felix'in yeni konsert olacak. Flex'in ve Pelengimizin ikinci 2. konsert olacak. Ve Flex'imizin de 4. konsert olacak. Final konserti ve Tüze videolar çekip koyacağım YouTube'a ve TikTok'a. TikTok'a mı? YouTube'a mı? Gördünüz mü? Bakın bakın bakın. Ya yeah, ya. Yeah. Konseptimizin baş kahramanları ve Peremen Melim ve Fırat Melim. Gördünüz kimi bakalım. Bəlir. <laughs> Gördüğünüz gibi bakın, bakın, bakın. Yaşşı gibi ağrır diyenler. Sağ olun və salamat kalın. Özünüzə yaşşı bakın. Bu videoların devamını gelmesin size. Youtube'da like atın. Abone olun. TikTok'da takip atın. ə e, bildirişləri açıq qoyun və e, təzə videolardan xəbər tutmalısınızsınızsa bildirişləri açıq qoyun təzə videolar gələcək sağ olun sağlam qalın